Allah katında İslam din ancak İslam'dır. Allah kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân.
Onların nemalanmasını da ne yapıyor? Gelecek açısından kullanması istiyor. Bazı kardeşlerimiz biliyorum. Bak
İki tane, iki tane, iki tane.
ediyor. Rabbim bizim ailelerimizi huzurlu eylesin kıymetli kardeşlerim. Dar demek ev demek. Aynı Darül Acize gibi yetimlerin biz Darüşşifa'da diyoruz. Koruyucu aileye bakışı aynı değildir. Evlat edinmek farklıdır. Bir devletler alırlar, belli şartları taşırlar ama kendi üstlerine nüfus büyürler, okuturlar, evlendirirler ama koruyucu aile olarak aldığımız çocuğu Rabbim bizlerin yetimlerimize bakan insanlar eylesin. Evlerimize ülfet, muhabbet, sekinet, nasip milletin birliği için canlarını feda etmiş insanlar, onların evlatları bizim evlatlarımızdır.
Şöyle söyleyeyim, eee, ya biz genciz, biz yürüyebiliyoruz da yaşlı ve ihtiyar eee, amcalarımız için çok güzel bir hizmet.
Sağlam evlatlar, emanetlerini yerine koyacaklardır, sağlamdır. Rabbim şimdiden kurbanlarımızı kabul eylesin. Cumanız mübarek olsun.
Olmayan diğer camilerimizde de bu şekilde eee, yapılmasını yetkililerden talep ediyorum diyeyim. Ya ben kullansam da olur, kullanmasam da olur da yaşlı amcalarımız işte gelirken zorluk çekiyorlar biraz. Onlar için aslında çok güzel bir hizmet. Hani diğer camilerimizde de görmek isteriz. Yayınlayın abi.
El cemaatimiz dört safları dolduralım. Önce namazı başlayalım. Arka saflar ilerlesinler.
Bütün niyetler ve davranışlar ortaya dökülecek ve herkes şu ilahi nidaya yevme aleyke hasibe. Oku şimdi kitabını, amel defterini bugün çektir. O gün diller susacak, azalar konuşacaktır. Rabbimizin rızasını kazanma yeri olarak görmektir. İslam'ın doğrusu.
Allah razı olsun yapandan, yaptırandan, emeği geçenden, hizmet edenden çok çok büyük bir nimet. Biz öbür tarafı hiç kullanmıyoruz ki merdivenleri. Hep burayı kullanıyoruz. Çok güzel bir nimet ki yani. Bundan güzel bir şey var mı?
Bilhassa e, sakatlar için yani affedersin büyük bir hizmet. Sürekli ben buradan çıkıp iniyorum. Merdiven kullanamıyoruz. Yani şimdi ayaklarımın şey, bacaklarımın feri yok yani. Ayakta dikildiğime bakma.
Cami cemaati çoğaldı bunların yüzünden. Yani şey için.
Tabii.
Yani bunu yapandan kim yaptıysa yaptırandan da Allah razı olsun.
İlgili camilerde.
Yani şimdi dizlerimizden, ağrılarımızdan çıkamadığımız günler oluyor. Zorla çıkan çıkan sakat insanlarımız oluyor. Yani bu oldu, cemaatimiz de çoğaldı. Allah razı olsun gelenden de namazını kılanlardan da. Yani bunu çok güzel bir şeydi. Her camide uygulanmasını isterim yani. Eğer böyle bir şey ihtiyaç olan yerlerde yani.
Hem gidiş geliş değil mi? O yönden de olması avantaj.
Hem gidiş geliş, evet. Yani e, çok güzel bir hizmet. Hizmet yapanlardan Allah razı olsun. Yemin ederim yani bu kadar güzel bir hizmet olamaz yani.